Evet, sırada yine değerli bir konu ve değerli bir konuk var. Başlık, Üst Yönetimin Gözünden Kurumsal Akademiler. Cihangir Kavuncu'yu davet edeceğiz. Kendisi 1983'te Arthur Andersen'de denetçi olarak başladığı iş hayatına sırasıyla Coca-Cola, Çukurova Holding, Colgate Palmolive, Yapı Kredi Bankası'nda üst düzey yöneticilikler ve icra kurulu üyelikleriyle devam etti. Daha sonrasında 2020 sonuna kadar UniCredit grubunda üst düzey yönetici olarak çalışan Cihangir Kavuncu halen yönetim danışmanlığı yapmakta. Kendisinden bugün yeni normalde kurumsal akademiler değişime nasıl ayak uydurmalı, hangi stratejileri belirlemeli konularında değerli bilgiler alacağız. Bu arada konuklarımız bir hatırlatma yapmak isterim. Hashtaglerle içerikleri paylaşmayı unutmayalım. K21 ve Kurumsal Akademi Zirvesi diyoruz. TEGEP'i mutlaka etiketliyoruz. Bunu yapan kişilere bir de sürprizimiz var. En fazla beğeni alan, en çok etkileşim alan içerikler için The Curious Advantage kitabını 3 kişiye hediye olarak vereceğiz. Sözü daha fazla uzatmadan ben Cihangir Bey'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Hülya Hanım, çok teşekkür ederim. Herkese merhaba. Bu benim TEGEP'le ikinci buluşmam. Daha önce zannedersem 3 yıl veya 4 yıl önce yine bir konferansta beraber olmuştuk. Orada da yine eğitim üzerine ve maliyetler üzerine konuşmuştum. Tabii pandemiden dolayı artık böyle ortamlarda bir araya gelebiliyoruz. Bugünkü konumuz kurumsal üniversiteler. Kurumsal üniversitelerin önemi, eğitimden farkı ne ve bunun pandemideki değişimi ne olacak? İleride yeni normal, eğer varsa bir normal, onun o ortamında akademileri nasıl yapılandırmalıyız? Bu konuda size bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle TEGEP ve bu güzel konferansı hazırlayan tüm ekibine ve Hülya Hanım'a teşekkür ederim. Ben şimdi buradan ekranımı paylaşmaya çalışayım. Daha sonra, pardon bir dakikanızı rica edeceğim. Evet. Şimdi, öncelikle bir pandemi ortamını tanımlamak lazım. Çok tanım yapıldı. Hatta ben de LinkedIn vasıtasıyla birçok defa bu konuda yazıştım. Açıkçası bu öğrenilen bir süreç oldu hepimiz için. Çünkü daha önce böyle bir süreç yaşamadık. Ama insan en çok bir şeyi pratik ederek öğreniyor. Dolayısıyla bu sefer biraz reaktif olarak öğrenmeye başladık. Ve sonuçta arkadan teorisi ve nasıl hareket etmemiz gerektiği gelmeye başladı. Ben de şimdi sizlere yavaş yavaş pandemide iş ortamında neler değişiyor bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi bir kere Uzaktan yönetim başladı. Bu çok önemli bir şey. Uzaktan yönetimi biz bilmiyorduk. Daha önce yaptığımız, hatta diyebilirim ki bundan 3-4 sene önceye kadar bu ortamlarda konuşma yapmak, bu ortamlarda beraber olmayı birisi teklif etseydi büyük bir ihtimalle reddedecek. Çünkü insanın birbirine temas etmesi, o ortamda bulunması, mimiklerini izleyebilmesi, mesela ben şu anda kendimi göremiyorum ekranda. Dolayısıyla bunların hepsi insanı etkileyen şeyler, performansını etkileyen şeyler. Bunu öğrenmeye başladım. Bir ekibi yönetmek, onların nasıl gelişimini sağlayacağımız gittikçe daha çok online gelişim alanlarına kalmaya başladı. Online gelişim alanlarına kayma tabii ki PowerPoint'leri hazırlayıp bu ortamlara veya buna benzer ortamlara koymak değil. Ama yavaş yavaş bunu öğreniyoruz. Çünkü benim gözlemlediğim de birçok danışmanlık firması bunu online eğitim ortamına taşıyarak eğitimleri bu şekilde dizayn etmeye çalışıyorlar. Ancak bunun böyle olmaması gerektiğini biraz sonra biraz değineceğim. Gelişim ihtiyaçları değişti. Gelişim ihtiyaçları artık insanların sınıfta olması, hatta hibrit sistemlerin olması belki şu günlerde okey ama açıkçası geri geçmiş bir, bir buçuk senede çok mümkün olmadı. Sınıfta olmadan eğitim yapmanın hem dezavantajları oldu hem avantajları oldu. Avantajı neydi? Maliyetler açısından çok düşük yerlere geldik. Ama açıkçası bu interaction'ın olmaması, bu gibi ortamların tam olarak bunu el vermemesi sonucunda bazı eksikliklerimiz olduğunu gördük. Ve bunu yeniden şekillendirmeye başladık. Çalışanların zamanı artık 9 ile 6 arası olmak ötesinde mümkün olan her zaman olmaya başladı. Avrupa'da ben İtalya'dayken orada insan kaynakları operasyonları ve IT altyapısından sorumluydum. Aynı zamanda da yeniden yapılandırmadan ve değişim yönetiminden sorumluydum bir grup içinde. Orada da gördüğümüz şu oldu. Eğer biz bunu regüle etmezsek insanların çok eskiden hani böyle bir şey yapmak güzel dediğimiz işte 6'dan sonra maillere cevap verme, cuma günü casual gün olsun gibi şeyler artık tamamen değişti. İnsanlar gece saat 10'da bile toplantı yapmaya başlamıştı. Bunun üzerine Avrupa topluluğu bunu konuya dikkat çekti ve biz de şirket olarak, UniCredit olarak saat 6'dan sonra toplantı koymamaya çalıştık. Toplantılar arasında en az 15 dakikalık aranın olması gerektiğini, öğlen tatillerinin olması gerektiğini ve sabah 8.30'dan önce toplantı koyulmaması gerektiğini tartıştık. Bu şu demek, iş iş yeri kavramı kalkıyor yavaş yavaş. Artık her şey bu ortamlara taşınıyor. Bu çok önemli bir değişim.
İşler yalın tek iş yerine üretim süreci odaklı oldu. Ne demek? Artık biz bir şeyin meydana getirilmesinde, onun performe edilmesinde işlerin dikey olarak yapılanmasından çok end to end dediğimiz, yani ürünün meydana geldiği sonuç olarak yapılanmasına bakmak zorunda kalacağız. Bu ne demektir? İşler daha çok bir konveyör sistemi düşünürsek bunun üstünde dağılan işler haline gelecek. O zaman bizim gerek yetenek yönetiminde, gerek iş yönetiminde yapmamız gereken şey kişileri belli bir ünvan içerisinde tutmak değil, onları çeşitli alanlarda kendi yetkinlikleri alanına yönlendirmemizdir. Bu da tabii ki gelişim faaliyetlerini çok etkileyecektir. Bunu tekrar bahsetmeme gerek yok herhalde. Yönetim şekli ofis ortamından tabii ki uzaktan yönetime kayıyor. Bunu bahsetmiştim. Bu çok önemli bir konu. Görmeden bağlılığı yaratmak bir problem olacak mı? Şimdi eski çalışanınızla bir Zoom veya bu ortamlarda, D-Room ortamında bir araya gelmeniz problem teşkil etmiyor. Çünkü tanıyorsunuz birbirinizi. Ama yeni işe aldığınız birisiyle bağlılığı nasıl sağlayacaksınız? Ve bunu nasıl yöneteceksiniz? O insanların yetenekli olduğunu nasıl anlayacaksınız? Bunun olabilmesi için şirketlerde muhakkak insan kaynakları altyapısının çok kuvvetli olması gerekiyor. Bu yoksa bunu yapmak çok zor. Aynı zamanda da çok büyük karışıklık yaratacaktır. Eski bildiğimiz yöntemlerle bunları yapmamıza imkan yoktur. Dolayısıyla bu alanlardaki çalışmalar hem çalışan yönetimi hem de işe alım gibi çok önemli alanlarda. İşe alım niye önemli? İşe alım her şeyin başladığı yerdir. İşe alım bir pozisyonu doldurmak değildir. İşe alım pozisyona gerekli olan insanı alabilmektir. Çünkü onu yanlış yaptığınız zaman isterseniz kurumsal akademi kurun, isterseniz üniversite kurun, her şey yanlış olacaktır. Dolayısıyla bu alanlarda çok çalışma yapılması gerekmektedir. Şimdi kurumsal üniversiteye neden ihtiyaç var? Yani biz eğitim planlaması yaparak bunu yapamaz mıyız? Bence bu gittikçe uzaklaşan bir alan olmaya başladı, eğitim planlaması yapmak. Bence bunun adına kurumsal üniversite deyin, stratejik üniversite deyin, ne derseniz deyin ama artık daha geniş çaplı stratejik bir planlama yapmamız zorunluluğu var. Bunlardan bir tanesi bir kere kurumsal üniversite eğitimden öğrenime geçiştir. Eğitim kişinin belli şeyleri bildiğini varsayarak onları belli anlamda ileri götürmektir. Öğrenim ise bir bütünsellik içerir. Dolayısıyla kişi kendi içinde olan şirkette veya herhangi bir yerinde bu öğrenim vasıtasıyla tek alana odaklanmaz, kendi gelişiminin nelerde olması gerekiyorsa hepsine odaklanır ve bu aynı zamanda çeşitliliği de getirir.
Dönüşüme hazır hale gelmeliyiz. Sadece eğitimli olmaz. İnsanlarımızın bu ortamlarda dönüşümü, ki Türkiye'de yaşamak çok zor bir şey, bunu bilin. <laughs> İtalya'da yaşamak da zordu ama burada yaşamak çok zor bir şey. Çünkü bizim ortamımız çok fazlasıyla egzotik bir ortam. Her şeye rastlıyoruz, her şeyi görüyoruz. Bu ortamları eğer stratejik olarak biz planlayamazsak o zaman bu çalışan dönüşümünü sağlayamayız. Sadece onları belli alanlarda eskisi gibi eğitiyor oluruz. Bağlılığı artırmak ve çalışan markasını ileri taşımak için kurumsal üniversite olmak zorunda. Size daha sonra bizim kurduğumuz Yapı Kredi kurumsal üniversite veya akademisinden de örnekler vereceğim. Bu çok önemli bir konu. Buna isterseniz Yapı Kredi'yi anlatırken tekrar değineyim. Bu reaktif çalışan profilinden proaktif profile geçiştir kurumsal üniversite. Reaktif olduğunuz zaman, yani insan kaynakları veya eğitim departmanları reaktif olurlarsa eğitim planlaması yaparlar. Proaktif olduğunuzda sizin iç müşterinizin veya çalışanınızın ne istediğini tahmin ederek çeşitli yöntemlerle, bunların yöntemleri var, testler var, analizler var, değerlendirmeler var. Bu alanda nasıl davranmanız gerektiğini ortaya çıkarırsınız. Dolayısıyla siz çalışanı yönlendirirsiniz, aynı zamanda departmanları yönlendirirsiniz. Bunu yapabilmesi için insan kaynaklarının veya eğitimin bir yerde stratejinin içinde olması gerekir. Zamanım daha azaldı, biraz hızlı gideceğim. Gelişim faaliyetlerinin kurum stratejisiyle bütünleşmesi gerekir. Bunu söylemiştim. Ve statik gelişim faaliyetinden aktif ve değişken bütünsel plana geçiştir. Birçok şirkette şunu görüyoruz. Bir sene performans değerlendirme sistemi veriyorlarsa her sene onu veriyorlar. Veya işte takım çalışması veriyorlarsa tek tip ürün sunuluyor. Bu artık geçerli değil bence. Bu çok yanlış bir yöntem olmaya başladı. Onun yerine aktif ve değişken bütünsel plana geçilmelidir. Bu ne demektir? Bundan biraz bahsedeceğim. Şimdi şunlara bakalım. Bunları biraz hızlı geçeceğim. İkisini karşılaştırdığımızda özet olarak söylersek planlama açısından gelişim faaliyetlerinde yıllık plan yapılır. İş ve çalışan odaklıdır. Departmanların isteğine göre ağırlıklı reaktiftir dediğim gibi. Halbuki kurumsal üniversitede stratejiye dayalıdır. 1+2 veya 1+3 yapılabilir şirketlere göre değişkendir. Çalışan ve iş odaklı ve yön verendir. Dönüşüme odaklıdır.
Burada eğitim kalitesi, performans kriteri genelde maliyetler. Çünkü üst yönetim onu sorar. Ayrıca saat başı eğitime odaklıdır ki bunun bence hiçbir anlamı yok. Ama burada KPI set ile çalışılır ve ana sistemle entegredir. Yani ana sistemle nasıl entegre ediyorsunuz? Biz mesela Yapı Kredi'de Balance Scorecard yapmıştık. Balance Scorecard'da 4 ana alandan bir tanesi de insan gelişimiydi. Bu şube müdürlerinden en üst düzey amirlere kadar herkesin takip ettiği ve puanlandığı bir alandı. Dolayısıyla biz kişileri, pardon yöneticileri aslında insan kaynakları yöneticisi haline getirmek zorundayız. Bu nedenle KPI set dediğimiz şey, yani ana performans kriterleri çok daha büyük ve kişiyi birçok açıdan ölçen bir alan haline geliyor. Müşteri isteğini öne çıkarır. Yani iç müşteri isteğini. Bütünsel bakmaz. Burada da bütünsel bakar. Sınıf, hibrit, mobil, değişim, hangi alanlarda daha çok odaklanmayız diye planlamalarını çok önceden yapar. Eğitim departmanı olarak yönetilir ve strateji odak yoktur çok fazla. Strateji odağını oradan almaz ve ana ürün gibi çıkar şirkette ortaya. Halbuki eğitim ana ürün değildir. Eğitim genel şirket stratejisinin ve genel insan kaynakları stratejisinin bir parçasıdır. Bu nedenle burada en önemli şey bence budur. Çünkü bunu yapmadığımız takdirde yaptığımız eğitimlerin maliyetleri maliyet olarak ortaya çıkar. Halbuki stratejik bir noktaya dayandırdığımızda bunlar yatırım olarak ortaya çıkarlar. Şimdi Yapı Kredi'den birkaç örnek vereyim. Bir tanesi bir kere şu. Biz Yapı Kredi'yi 4 ana cluster'da kurduk. Birincisi bankacılık, finansman, personel, kişisel gelişim, liderlik ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine katılım. Bu alanlarda bütün curriculumu hazırladık. Burada görüyorsunuz binadan bir örnek sadece bu. Binamız bir 2009 yılında yapıldı. 2008 yılının sonuna doğru ve kriz ortamında Yapı Kredi 8 milyon euroya yakın bir yatırım yaptı bu binaya. Bu binada aşağı yukarı en üst noktada 1 milyon saat eğitim verildi. 250'ye yakın iç eğitmenimiz vardı ve biz bu kişilerle beraber yıllık konferanslar yaparak onları eğitiyorduk. 100'den fazla danışmanla çalışıyorduk ve bu danışmanları biz cluster ediyorduk. A, B, C, D diye onların yapısal şeyine göre ve onlara göre eğitimleri yönlendiriyorduk. Bir örnek vermek gerekirse, bakın bu belki biraz küçük ama mesela Customer and Sales School dediğimiz, yani müşteri ve satış okulumuzda görüyorsunuz bunların hepsi kodludur. 110, 111 diye. Bunlar da seviyeleri. Mesela bir parakende şube müdürü, bir senior SME RM diyelim, şimdi Türkçesini bulamadım. Bunların hepsinin aldığı eğitimler vardır. Birbirine geçiş yapılabilir. Bunları kartlarla takip ediyorduk sistemde ve aynı zamanda buradan kredi alıyorlar. Yani bir okul gibi çalışıyordu. Bir <clears throat> kişinin terfi edebilmesi için burada kendisine assign edilen, verilen eğitimlerin en az %80'ini bitirmesi gerekiyordu ve onun ölçümü de şuydu. Öncesinde bir test yapıyorduk kişiye, belli bir puan alıyordu. Çıktığında eğitimden sonra bu puanını en az %70 ilerletmesi gerekiyordu. Yani not sistemi yerine ilerleme sistemini getirmiştik. Bu sistem hala Yapı Kredi'de var mı bilmiyorum ama bizim kurduğumuz bu sistem sayesinde insanların eğitim seviyesi, akademiye bakışı çok değişti. Mini MBA programları yapıyorduk bunun dışında. Talent yönetiminde 4 seviyeli programlar yapıyorduk. Yine mesela bu bir insan kaynakları programı. <clears throat> İnsan kaynaklarında çalışan herkes bu programdan geçiyordu. Burada çeşitli seviyeler var. Mesela verdiğimiz güzel, yani enteresan olan eğitimler vardı. Mesela değişim yönetimini veriyorduk gibi. Burada da size kısaca bir film göstermek istiyorum Yapı Kredi Akademi'den. Burada görüyorsunuz mobil uygulamalar var. Bu mobil uygulamalarla kişiler istedikleri zaman her türlü bilgiye ulaşabiliyorlardı. Aynı zamanda bu bizim bankacılık üstünden bir kesit. Burası akademimiz. İçerisinde aynı zamanda navigasyon vardı. Dolayısıyla kişilerin nereye gitmeleri gerektiği, neler yapmaları gerektiği, hangi eğitime katılacakları, bunların hepsi bu programların içerisinde yüklüydü ve bunlar otomatik olarak insan kaynakları altyapısıyla beraber çalışıyordu. Bunu fırsat bilerek şunu söyleyeyim. Bir kere daha önce TEGEP'in de kurucu üyelerinden olup başkanlık yapan Saynur Önen'in başkanlığında tüm bu akademinin çalışmasını sağlayan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bunların hepsi oldu. Burada bir konferans verilebiliyordu. Yemekhanesi kendi içinde. Örneğin burada arkadaşımız hangi sınıfa gitmesi gerektiğini görüyor. Daha sonra buradan hareketle istediği noktaya navigasyonu alarak gidebiliyordu. İçinde simülasyonu olan bir şubemiz vardı. Orada eğitim yapıyorduk. Aynı zamanda da içinde bir stüdyo vardı. Oradan bütün çalışanlarımıza canlı yayınlar yapıyorduk. Çok aktif, çok güzel bir ortam vardı. Aynı zamanda kişilerin sosyal yönlerini geliştirmek için atölyelerimiz vardı. Yine bu müzik dinletisinden bir kısım görüyorsunuz. Bu piyano devamlı orada. İsteyen bazı arkadaşlarımız da orada çalabiliyorlardı.
Şimdi buradan hareketle bir sonuca gidelim. Zamanımız bitti artık. Sonuçta bir işletmenin eğitim faaliyetlerinden öğrenime geçişini kurumsal üniversite sağlar. Eğitim faaliyetlerinden kurumsal üniversiteye geçebilmek için kurumun kültürünün de buna elverişli olması lazımdır. Kurumsal üniversite albenisi olan bir şey yapalım diye yapılacak bir şey değil. Oldukça fazla iletişim alanında yatırım gerekiyor. Zaten elinizde programlar var ama şirketin stratejisiyle bunları birleştirerek çok daha anlamlı bir hale getiriyorsunuz çalışanlar ve şirket açısından. Kurumsal üniversiteler sadece kişiye eğitim vermez. Aynı zamanda iyi bir vatandaş yapar onları. Çünkü biz mesela aynı zamanda nasıl bir vatandaş olunur, işte çevreyi kirletmememiz lazım, şunu yapmamamız lazım diye bunu yapmak zorunda kalıyorduk. Çünkü bizim öğrenim sistemimizde öğrenciler üniversiteden çıktıkları zaman tam hazır hale gelemiyorlar. Dolayısıyla o kişileri yeniden kurum kültürünüze ve ülke kültürüne yatkın hale getirmeniz gerekiyor. Bu alanda birçok çalışma yapılıyordu. Dolayısıyla kurduğunuz şey kurumsal üniversiteyle bir ekosistemdir. Bir eğitim çalışması değildir. Kurumsal üniversiteye yakın duran ve destekleyen bir yönetim çağdaş ve ilerici bir kurumsal duruşu simgeler. Daha önce de dediğim gibi kurum kültürü buna elverişliyse gerçekten de biz bunu kurarken şuna baktık. Acaba dedik biz bunu yaparak yanlış bir şey mi yapacağız? Hayır. Niye yapmadık? Çünkü hala konuşulan bir şey, hala bağlılığı sağlayan bir şey. İnsanlar hala bana mail atıyorlar ve mesaj atıyorlar. Keşke akademiye tekrar gidebilsek, işte kurduğumuz şeyler çok güzel diye. Çünkü bu bir bağlılık yaratıyor. Biz bunu aynı zamanda Azerbaycan'daki bankamızda da kurduk. Azerbaycan Akademi adı altında, hala orada da devam ediyor mu bilmiyorum ama tabii ki bunlar çok güzel yatırımlardı. Çalışan bağlılığı ve motivasyonu artar ve verim yükselen bir trend haline gelir. Çünkü demin de bahsettiğim gibi biz not vermiyoruz. Sonuçta insanların ilerlemesini sağlamak için yapıyoruz bunu. Yetenek yönetimini farklılaştırarak bunun içine kattığımız zaman da inanılmaz sonuçlar alabiliyoruz. Evet, ben bu noktada teşekkür edeyim ve durdurayım şeyimi, paylaşımımı. Evet.
Cihangir Bey, çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel bir sunum oldu. Chat kısmında da izleyicilerin çok güzel yorumları geliyor. Ben sizi dinlerken adeta zihnim açıldı.
Öyle mi?
Özellikle böyle operasyonel odaklı Türk iş dünyasını, o zihniyeti stratejiye davet etmeniz, o tarafa iltica etmemizi teşvik etmeniz ben çok değerli buldum. Diğer taraf bu proaktif olmak da otonom takımlar yaratmak için muhteşem bir sonucu getirecektir diye görünüyor.
Teşekkür ederim.
Birkaç yorum var. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Şöyle izniniz olursa. Çünkü hala kısaca süremiz var. Onu değerlendirmek isterim. Sayın Çelik'in bir yorumu olmuş ve diyor ki evet biz bunu yapabiliriz. Kurumsal akademi kuran, yöneten ve bunu dünyanın her yerinde yapan bir organizasyon olabiliriz diyor. Ceren Çiçek eğitimin bir yatırım olarak görülmesinin değerli olduğunun altını çizerken Merve Kanargı gelişim zihniyetine teşvik eden bir program oluşturulmuş, çok hoş diyor. İpek Hanım ilham olduğunu söylemiş. Pelin Hanım da çok emek verilmiş bir içerik diyor. Ben tekrar size çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepimize ilham yaptınız.
Ben teşekkür ederim.
Var olun.
Sağ olun Hülya Hanım. Ben de tanıştığımıza ayrıca çok sevindim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. İyi toplantılar.
Teşekkürler. Sağ olun.